Küresel ısınma gezegenimizi kasıp kavuruyor. Aslında küresel ısınma değil de küresel iklim değişikliği desek daha doğru olur. Çünkü küresel ısınmanın sonucunda bütün dünya öyle Mad Max filmlerindeki gibi çöle dönüşmeyecek. Evet, gezegenimiz her yıl bir önceki yıla oranla daha fazla ısınıyor ama daha fazla ısınma demek aynı zamanda daha fazla buharlaşma demek. Sıcaklık artışları yüzünden denizlerdeki ve okyanuslardaki su daha fazla buharlaşıyor. Yani bulutların miktarı artıyor, atmosferdeki su buharı miktarı artıyor. Bu da genel toplama baktığımızda yağışların artması demek. Doğru mu? Evet doğru. Ama yağışların artması sandığımız kadar iyi bir şey değil. Küresel ısınmanın sebep olduğu küresel iklim değişikliği bazı bölgelerin daha kurak, bazı bölgelerin de aşırı yağışlı olmasına sebep oluyor. Mesela Arap Yarımadası'nın güneyi yavaş yavaş tropikal bölgeye dahil olmaya başladı. Bölgedeki yağış miktarı arttı. İlerleyen yıllarda Arabistan'ın güneyi tropikal bir bölge haline gelebilir. Akdeniz havzasının neredeyse tamamı ise çölleşmeye mahkum. Ülkemiz için de işler çok kötü. Böyle devam ederse ve önlem alınmazsa, ki gördüğüm kadarıyla pek önlem alan da yok, birkaç on yıl içerisinde ülkemizin büyük bir kısmı çöl ikliminin etkisine girecek. Karadeniz kıyıları ve Marmara'nın bir bölümü haricinde ülkemiz tamamıyla kurak bir çöl haline gelecek. Ve zaten son derece kısıtlı olan ve umursanmayan su kaynaklarımız daha da yetersizleşecek.